Selam, herkese merhabalar Burçmanya'nın değerli Koç burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir ve haftanız güzel geçiyordur. Bu videomuzda sizlere 17-23 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. Eğer kanalımıza aboneyseniz zaten bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Eğer ayarlarınız bildirimleri almaya açıksa. Ama eğer kanalımıza abone değilseniz bundan sonra paylaşacağım videolar hakkında bildirim almak için abone ol butonunu tıklamalı ve sonrasında da bildirimleri aktif hale getirmelisiniz. Peki sevgili Koç burcu 17-23 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacaksınız? Hemen gözden geçirmeye başlayalım bakalım. Bazı planlarınızı değiştirmek zorunda kalabileceğiniz bir hafta olacakmış sevgili Koç burçları. Buna diğer durumlarla daha meşgul olmanız ya da diğer insanların sizinle tahmin ettiğiniz işbirliğini yapmamaları neden olabilirmiş. Sizinle birlikte yaşamayan akrabalarınızla birlikte bir etkinliğe katılabilirsiniz. Bir bebek ya da çocukla ilgili gecikmeli olarak bazı haberler alabilirsiniz. Hırsızlık, dolandırıcılık ve buna yönelik hatalardan kendinizi korumanız, hareketlerinizde daha dikkatli olmanız gerekmekte sevgili Koç burçları. 17-23 Temmuz 2023 haftasında bazı belge, kişisel posta ve fotoğrafların saklanmasına yönelik dikkatinizin dağılmasına izin vermemelisiniz. Duygusal olarak bazı hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz ve buna bağlı olarak da bir arkadaşlığınız sona erebilirmiş. Sanırım güvendiğiniz dağlara kar yağacak sevgili Koç burçları. Bu gibi bir durumda size ait olmayan ya da hayatınızda geleceği bulunmayan bir şeye tutunmaya çalışmamalısınız. Ailenizden birinin edineceği kişisel bir deneyime bağlı olarak bazı olaylar yaşayabilirsiniz. Rüyalarınızda tanımadığınız ya da unuttuğunuz kişileri görmeniz ise bir tesadüf olmayacakmış. Bu hafta aşk hayatınızda arkadaşça tavsiyeler ya da imalarla kışkırtıldığınızı düşünebilirsiniz. Bu gibi durumlarda kıskançlıktan kaçınmalısınız. Hani böyle iyi gibi görünen ama aslında sizi kışkırtan arkadaşlarınız ya da dostlarınız varsa bu kişilerin partnerinize karşı sizi gazlamalarına tabiri caizse gelmemelisiniz. Buna bağlı olarak kıskançlık krizlerine girmemelisiniz sevgili Koç burçları. İyi gelir elde edebileceğiniz bir fırsatı uygulama şansına sahip olabilirsiniz. Gösterişli teknik araçlar kullanırken dikkatli olmalısınız. Çünkü bu tür eşyalarla ilgili kazalar yaşayabilir ya da onlara siz hasar verebilirmişsiniz. Sevgili Koç burçları, 17-23 Temmuz 2023 haftasında Koç burcu erkeği yaptığınız övgü ve iltifatlara dikkat etmelisiniz. Çünkü sahte ve samimiyetsiz görünebilirlermiş.
Tanıdığınız bir kişi hakkında alacağınız tatsız bir habere şaşırabilirsiniz. Koç burcu kadını, siz hayatınızdaki beklenmedik bir olayın baskısı altında önemli bir karar verebilirsiniz. Genç bir kadınla ilgili alacağınız bir haber şaşırmanıza neden olabilirmiş sizin de. Yani Koç burcu kadını da Koç burcu erkeği de bu hafta alacakları haberlerle biraz şaşkınlıklar yaşayabilirlermiş. Evet, sizin için 17-23 Temmuz 2023 haftasına yönelik söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta haftalık burç yorumlarınız ve detaylı olarak 2024 daha önce yorumlamıştım. 2024'ü genel bir şekilde. Önümüzdeki haftalarda detaylı olarak yorumlayacağım. Paylaşımları kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olun ve bizi takip etmeye devam edin. Haftanız güzel geçsin. Hoşça kalın Koç burçları.